Artık yaşantım benim bitti.
Kentsel dönüşüm kapsamında binanız yıkılacaksa ev bulmak için acele etmeyin. İkametgahınızı taşımak için acele etmeyin. Kiralık ev bulsanız dahi.
Türkiye'de çok sayıda ev depreme dayanıklı olmadığı gerekçesiyle kentsel dönüşüm kapsamında yıkılıyor ve yerine yenileri yapılıyor. Bu elbette insanların can güvenliği açısından son derece önemli. İşte Kadıköy Fikirtepe'de manzarayı görüyorsunuz. Bu evler çok yakında yıkılacak ve yerlerine hemen karşıdaki gibi depreme dayanıklı son derece sağlıklı evler yapılacak. Ancak bunlar yapılırken sizin devletten aldığınız kira yardımı ile ilgili öyle bir detay var ki şaşırmamak mümkün değil.
O ayrıntıdan birçok insanın haberi bile yok. Bu hatayı yaparsanız devletin verdiği kira yardımını alamayacaksınız.
Çekilen çileler bitiyor derken, şimdi gideceğiz işte bu yerden. Her şeyimiz tamam, rahatım derken kırk yılım geçti Fikirtepe'de.
Kentsel dönüşüm kapsamında binanız yıkılacaksa ev bulmak için acele etmeyin. İkametgahınızı taşımak için acele etmeyin. Kira yardımı alabilmeleri için bakanlığa müracaat ettiklerinde istedikleri belgeler arasında ikametgah bulunuyor. Yani sizin o evde oturuyor olduğunuzu ispat etmeniz lazım.
Kentsel dönüşüm kapsamında evi yıkılacak olanlar yeni bina yapılana kadar kiraya çıkıyor.
Kentsel dönüşüm kira yardımı riskli yapılar için bakanlık tarafından on sekiz ay boyunca yapılıyor. Ee, büyük şehirler için yedi yüz doksan lira bu rakam. Ee, Türkiye'de de illere ve nüfusa göre de bu rakam değişiklik gösteriyor.
Ancak yapacağınız bu hata on sekiz ay boyunca almanız gereken yedi yüz doksan liralık devlet yardımından olmanıza yol açabilir.
Bakanlığa başvurduğunuzda sizden ikametgah istiyor. Yani orada oturduğunuzu ispat etmeniz lazım. Siz şimdi acele ederseniz, hani kira, kiralık ev bulmakta acele ederseniz ve bir an önce taşınırsanız bu raporu almadan önce ne oldu? Belgeleriniz tamamlanmadı.
İşin enteresan tarafı ise bu olayı neredeyse hiç kimse bilmiyor.
Asla geri dönüş yok mu?
Hayır, yok.
Bir daha alamaz mıyım?
Bir daha alamazsın. O hatayı bir kere yaptınız, bu işin bir daha geri dönüşü ne yazık ki yok.
Peki vatandaşlar hak kaybı yaşamamak için ne yapmalı?
E, prosedürü tam uygulayalım. Acele etmeyelim. E, binamızı kentsel dönüşüme sokacaksak önce çürük raporunu alalım. Raporla beraber e, tahliyeye kadar, çünkü tahliye kağıdı isteniyor, elektrik, su, doğalgaz aboneliklerinin sonlandırılması ile ilgili evraklar isteniyor, nüfus kağıdı, tapu vesaire. Tüm bunları toparladıktan sonra, hatta yardıma başvurduktan sonra mümkünse burayı tahliye edelim. Tahliyeyle beraber ve yeni bulacağımız ya da yeni bulduğumuz eve taşınalım.